Çok kıymetli Savatlı dostlarım ve kardeşlerim ve aynı aşiretin insanları olan Savatlı halkına başta Şimşek dedemiz olmak üzere ve ben Abdullah Papur hepinize iyi günler, sağlıklı günler dilerken yeni yıla da girdiğimiz için hepinize yeni yılınız hayırlı ve kutlu, hepinize mutlu olsun derim.
Sağ ol. Sağ ol.
Yanımızdan bulunan bir de öğretmen arkadaşımız var. O da Karslı, Azerbaycanlı kendisi tabii herhalde. O da biraz bir katkıda bulunacak Azeri türkülerde. Ben Abdullah Papur olarak önce Şimşek dedemin ellerinden öperken sonra da tüm cümlenizin büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öperim. Şu bantım da sizlere hatıra olsun. Çaldıkça bizleri hatırlarsınız.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Değerli muhtarımıza da çok çok teşekkür ederim. Değerli muhtar Rüstem arkadaşıma da bize göstermiş olduğu bu ilgiden dolayı çok sağ olsun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Siz de sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olasın muhtarım.
Aziz
Ayrılık hasretlik kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sultanımdan bir haber. Seher yeli sevdiğimden bir haber.
Selamın tebriği kutbi cihana, kutbi cihana. Her yeri sultanında bir haber. Her yeri sevdiğimden bir haber. Bülbül gibi bağlamışam kareler, heyecan kareler. Ayrılık derdine nedir çare? Mevlam kabul etmez dilde yaralar, dilde yaralar. Her yeri sevdiğimden bir haber. Her yeri sevdiğimden bir haber. Sıkıyam kalmışım ıssız çöllerde, ıssız çöllerde. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda.
Anasız babasız gurbet ellerde, gurbet ellerde. Seher yeli sultanından bir haber. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Anasız babasız gurbet ellerde, gurbet ellerde. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli nazlı yardan bir haber.